on Ağustos iki bin yirmi beş sabah saat yedi otuz ve günaydınlar arkadaşlar. Bugün Bozkır'ın ruhunda e, güne başlıyoruz. Alacahöyük'teyim. Alacahöyük'te okul bahçesinde, gördüğünüz okul bahçesinde çadırımı kurdum, geceyi geçirdim. Tabii dünü söylemeye gerek var mı? Dün Alacahöyük e, Müzesi'ni ve Alacahöyük'ün e, kent yaşam bölümünü gezdim. Güzel bir e, program oldu dün. Sabahtan da biliyorsunuz Hattuşa'daydım. Bugün artık nereye ana bir e, şeye çıkacağım. Alaca yolunda, Alaca Çorum yoluna çıkacağım. Şimdi Alaca, Alacahöyük'ten doğru Alaca Çorum yoluna. Evet doğru. Oradan Çorum'a doğru istikametim ve Çorum'a doğru gideceğim. Bugünkü program bu yönde. Güzel bir e, gün geçiriyor, şey, gün geçiriyorum, program geçiriyorum. Bunun devamını getirmesi dileğiyle yola çıkıyorum. on Ağustos iki bin yirmi beş sabahından tekrar günaydınlar. Ben yola çıkıyorum. Kendinize iyi bakın. Yolda görüşmek üzere.
Şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce. Şafak yollarda, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda, yalnız başıma, tek başıma. Şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yol.
Evet, ben bu Çorum'u sevdim. Şöyle kıraç toprağı da var.
Yemyeşil arazisi de var. Suyu da var. Evet, bir çeşme başı. Uzun zamandan beri ilk defa bu şekilde bir çeşme başı gördüm. E, tabii kahveyi hemen sürdüm cezveme. Ya, o kahve olurken böyle bir çekeyim dedim. İlk defa yani bu turuma çıktığımdan beri bugün onuncu gün ilk defa bu kadar gür gür su akan su gördüm. Ve de çok da lezzetli. Yaptırandan da yapandan Allah razı olsun. Ama yalnız işte Türk milletinin, yani millet demeyeyim ya artık, bunlar millet değil yani, bizim Türk milleti değil bunlar. Bunlar ne olduğu da belli değil. Olmayan e, güruh diyeyim. İşte manzarayı görüyorsunuz. Tarla bunlarla dolu, görüyorsunuz bakın. Ya bu kadar da olmaz ya. Bir su başı ya, su başı ya. Suyun kenarına geliyorsun, şu manzarayla karşılıyorsun. Değer mi yani? Şu manzaraya bak. Bir de şuna bak. Bu mu? Öteki taraf mı? Bu taraf diyen o tarafa gitsin. Bu taraf diyen burada kalsın, ben buradayım. Evet, burası da Çevreli Baraj Gölü. Gördüğünüz gibi e, ana yolun bitişiğinde Alacahöyük, e, Alaca, Çorum sapağının tam ortasında bir göl. Çevresinde bayağı balık tutan var. Selam, günaydın. Traktörün geçmesini bekledim. Evet. Merak edenler, bu bölgeye gelenler buraya e, oyalanırlar burada. Keyfi alabilecekleri bir alanlardan bir tanesi.
Yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, ulaşılmaz yerlerde tek başıma yol alır, her anı yaşarım. Güzel ülkemi.
Şekil A'da görüldüğü gibi Çorum yoluna girdim. Çorum'a intikal ediyorum. Çorum yolu burası. Çorum, Samsun. Arka planda da Alaca, Yozgat, Tokat tarafına gidiyor. Arka taraf, geldiğim taraf.
Ön tarafım Çorum Samsun yolu. Bugün pazar olması dolayısıyla yolda trafik biraz az. Öğlene kadar da az olacağını tahmin ediyorum. Öğleden sonra zaten ben de Çorum'a varmış olurum. Az trafikte öz gitmek her zaman iyi. Hele böyle ana yollarda. Dünkü Alaca yolu neydi öyle ya? Oo. Benim için faciadı facia. Topu topu on kilometrede ama fırtınaya karşı tırmanışlı ve yoğun trafikli kamyonların sıkıştırması, of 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 of. Her neyse. Plağı geri sarmayalım. İleri bakalım. Ve Çorum'a doğru aheste aheste gidelim. Gördüğünüz üzere tırmanışlı biraz. E tırmanacağız ya, o kadar olacak kadar, ondan sonra ineriz. Bir daha tırmanırız. Bir daha ineriz. Aşağı yukarı döndüğümde kırk beş kilometre yazıyordu. dört kilometre alırsan kırk kilometre falan kaldı önümde. Evet.
Her köşesinde köyler, yaylalar, her adımda bir hikaye. Benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda, adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar, her adımda bir hikaye. Benimdir bu yollar, yalnızlıkla dans ederim. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü. Benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım.
Şafak yollarda.
Çorum'a otuz kilometre kadar bir yolum kaldı. Biraz sonra ana yola çıkacağım, öyle gideceğim. Bir ağaç altında durdum. Daha doğrusu gölgesinde su içerken karşıdan bir bisikletli geldi. Bayan esmer. Merhaba dedi, yanıma sokuldu. Bizim Türk bisikletçilerden zannettim. İtalyanmış. Tek kadın bisikletçi. Bu sene zaten e, tek kadın bisiklet turucusu bayağı denk gelmeye başladı yani. E, İtalyanmış, arkeologmuş, e, uzmanlık bilmem nesini yapıyormuş. E, dört tane de <laughs> ana dili gibi konuştuğu dil var. Türkçeyi de ana diline yakın konuşuyor. Ya da merhaba demesinden bir değişikti. Ondan sonra şey, Alacahöyük, Boğazkale, yani Hattuşa'ya gidecekmiş. Hadi ben oralardan geliyorum dedim. Akşam Alacahöyük'te yattım dedim. Aa öyle mi dedi, ben bugün de oraya varacağım dedi filan. Nerede kaldın dedi. Okulun bahçesinde kaldığımı söyledim işte. Boğazkale'de nerede kaldığımı söyledim. Emniyetli olduğunu söyledim. Tamam dedi. Kadın ee, arkeolog ya. Türkiye'deki bütün e, eserleri biliyor. Urartu dönemi, Frig dönemi, şey dönemi hepsini dolaşmış. Şimdi son olarak da Boğazkale'de Hattuşa'ya dolaşıp oradan Ankara'ya geçecekmiş. Ankara'da Sungurlu, Kırıkkale, Elmadağ üzere dedi. Ulaşacağım. Sen bana sordu, senin rotan ne dedi. Ben de tarif ettim. Ben de Ankara'da bitireceğim dedim. O dedi, nasıl bitireceğim dedi. İşte tarif ettim, rotayı gösterdim. O yol nasıl dedi. Sakin dedim. Benim yol nasıl dedi. <laughs> Bayağı kalabalık ana yol dedim orası. Oo, o zaman dedi Sungurlu üzeri senin rotana ulaşabilir miyim dedi. Tabii dedim, ne demek. Üç gün sonra muhtemelen ben orada olurum. Belki dedi Ankara seninle beraber gideriz dedi. Ay hay dedim, ne demek. Ankara'da Anıtkabir'de bitirecekmiş programını. Ve de izni de bitiyormuş aynı zamanda. Ondan sonra döneceğim dedi. Güzel şeyler ya, vallahi yolda karşılaşıyoruz. Muhabbetler de güzel oluyor. Ha. <laughs> Bu arada fotoğraf çekilme seansları oldu. E tabi benim boy uzun. bir doksana yakın, bir seksen beş. Kadın e, daha bir altmış civarında bir fotoğraf çektim. <laughs> Kendimi çekmişim. <laughs> Onun yalnız gözleri gözüküyor. Sildim attım.
Ee, o çekti, o çekti. Onun çektiği gayet güzel oldu. O ön planda, ben arkada olunca. Ben sana da gönderirim dedi. Nasıl gönderecek bilmiyorum. Şeye verdim, sticker'ımı verdim. Instagram üzerinden mesaj olarak mı gönderir? Ne yapar bilemiyorum. Ama bu arada telefon numaramı da aldı. Ben dedim, telefon numaranı ver dedi. Yolla dedi. Senin rotana düştüğümde dedi, ben sana mesaj çekerim ya da telefon ederim dedi. Hay hay dedim. Numarasını gösterdi bana, bu numara dedi. Tamam dedim. Olduğu zaman açarım dedim. Bakalım kısmet. Üç gün sonra göreceğiz. Benim rotaya ulaşacak mı? Yoksa bildiği rotadan gidecek mi? Evet, Çorum yolcusu kalmasın, yine işe başladık. Gelsin Şafak Yollarda.
Akaki camlarda, şafak yollarda, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce, şafak yollarda, tek başıma, şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım, yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, tek başıma, şafak yollarda hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma, dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Zorlu rotalarda, Ulaşılmaz yerlerde tek başıma yol alır.
Tam ana yola çıkacaktım. Önümde Yenice Köyü çıktı. Yenice Köyü tabelası da çok hoşuma gitti. Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafı var e, köy tabelasında. Durdum önünde fotoğraf çekildim. Bir de bakayım ya dedim. Bu köye giren yol daha nereye kadar gidiyor? İleri kadar gidiyormuş. Evet, Karadeniz'e açılan ana yola ne kadar geç ulaşırsam bana o kadar avantaj sağlar hesabı. Yenice Köyü'nden girdim. Devam ediyorum ana yola paralel. Her zaman köy yolları iyidir. Bu köy yolu ne zaman biterse o zaman ana yola çıkar. Çorum merkeze doğru giderim. Öyle değil mi arkadaşlar? Ee, benim en çok sevdiğim yollar bunlar. Ana yollardan ne kadar uzak durursan o kadar iyi.
Her anı yaşarım. Güzel ülkemin her köşesinde köyler, yaylalar. Her adımda bir hikaye, benimdir bu yollar. Yalnızlıkla dans ederim. Tek başıma şafak yollarda, hedeflerimle, ilkelerimle, doğada özgürce dolaşırım ben. Şafak yollarda adım yalnız.
Gördüğünüz üzere Çorum Samsun yoluna çıkış yaptım. Artık Çorum'a kadar bu şekilde gideceğim. on kilometre kadar bir yolum var Çorum merkeze. Rüzgar da karşıdan öyle bir estiriyor ki geri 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 ittiriyor böyle. Aynen Çorum'a böyle gidiyor. Bu yol aynı zamanda Karadeniz'e açılan, Ankara'dan, İç Anadolu'dan Karadeniz'e açılan ana yol. O yüzden de vızır vızır trafik çift yönlü işliyor işte. E on kilometre katlan be Şafak. Ağlama sızlama Şafak. Gidiyorsun işte Şafak. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz. <laughs> Evet, burası Çorum yolu. Çorum'un derinliklerine doğru yürüyeceğim, merkezine doğru. Zaten anlaşılmıştır herhalde trafikten.
Vallahi kaç kilometre geldim orada? on beş kilometre mi? Herhalde on beş kilometre kadar bir ana yolda ama ana yol, ana yol. Oo! İyi ki pazara denk geldi. Pazara denk gelmese küçük sanayi sitesi, büyük sanayi sitesi, organize sanayi sitesi hepsi Çorum'un bu girişinde. Onların içinde de o trafikten geçecektim. Bereket. Yalnız yol trafiğinin içerisinden geçerek Çorum şehir merkezi diye yazan tabeladan içeri girdim. İnönü Caddesi'nde ilerliyorum. Bayağı da ilerleyeceğim. Çarşı merkezine kadar, kalacağım yere kadar. Orada bir otel ayarladım. Bakalım nasıl bir şeymiş göreceğiz. İyi de mi kötü mü de bilmiyorum. Görmeden ayarlıyoruz işte bazen. Bazen şansa çok güzel oluyor, bazen eh dedirtecek seviyede oluyor. Hayırlısı diyeceğiz. Bu gece şey, Çorum il merkezinde otelde kalacağım. Evet, duyduk duymadık demeyin. Dünyanın merkezi Çorum. <laughs> Çorum'dayım ve dünyanın merkezindeyim. Dünyanın merkezi de ne çokmuş lan. Evet, Çorumlar dünyaya merkezi olarak kendilerini ilan etmişler. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, Çorum meydanındayım. Çorum'un saat kulesi, meşhur saat kulesi. Evet, günü tamamlamış bulunmaktayım. onuncu gün e, Çorum merkezde son buldu. E, Çorum'da bir otel rezervasyonu yaptırmıştım. Gittim baktım otel hoşuma gitmedi. Asansör yok, klima yok. Bisikleti koyacak yer yok. Yok kardeşim dedim, ben burada kalmam dedim. İptal ettim rezervasyonu. Onların e, ortağının bir üç yıldızlı oteli varmış. Oraya geçtim. Mis gibi bir otel. iki yüz lira farkla mis gibi otel, üç yıldızlı otelde kalıyorum. Biri bir yıldız, biri üç yıldız. Evet. üç yıldız otelde kalıyorum bu bugün. Uygun koşullarda güzel zaten. Banyomu yaptım, tıraşımı oldum. Şimdi kültür gezisi yapıyorum. Ve günü Çorum'da noktalıyorum. Yarın İskilip taraflarında görüşmek üzere. Sabahleyin görüşürüz. Öyle İskilip'e çıkarız. Hadi kendinize iyi bakın derken şöyle bir yapayım. Meydanı da göstereyim ya size. Çorum meydanı burası. Sayemde Çorum'u da gördünüz. Evet. Sabah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yalnızlık tercihim. Şafak yollarda yalnız başıma dağları, yaylaları aşarım, rotamı çizer, yoluma bakarım, hedeflerime doğru bisikletimle gider. Kimseler olmasa da yalnızlıkla coşarım, doğanın kucağında huzur ararım. Yolculuğum sonsuz, hedeflerim güçlü, benimdir bu yollar, yalnızlığım yoldaşım.